Üniversite ortamında kültür kaynaşması. İzmir Gediz Üniversitesi'nde düzenlenen etkinlikte yabancı öğrenciler kendi kültürlerinden örnekler sundu. Etkinlikte dünya renkleri adeta harmanlandı.
Gediz Üniversitesi otuz altı ülkeden yüz altmış sekiz öğrenciyi aynı çatı altında buluşturdu.
Bugünkü konserimize hoş geldiniz.
Yabancı öğrenciler çeşitli etkinliklerle ülkelerini tanıtıyor, Türk kültürünü öğreniyor. Amatörce de olsa şarkı söyleyen, dans eden, enstrüman çalan gençler kardeşlik köprüsü oluşturdu.
Böyle program yapınca herkes birleşiyor, yani çok e, yakın arkadaş oluruz birbirimize. Çok uzak ülkelerden gelsek de.
Her ülkenin kendisi tanıtmak için ben de burada küçük bir şey yapsam da sonuçta herkes e, tanımış oldu Kırgızistan'ı, böyle ülke olduğunu.
Asya, Afrika ve Avrupa'dan öğrenciler eğlenirken ülke özlemlerini de giderdi.
Mesela siz e, ihtimal yoktu size, Afrika'ya git, gidemediniz ama biz Afrika'yı buraya getirdik yani.
Her yaştan ve her yöreden öğrenciler var.